Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Jenga oynayacağız. Klasik diyeyim. Bakayım. Hmm. Tamam. Başlıyor birazdan tur. Aa, ben oy vermedim. Oy vereyim. Verdim. Dur. Tamam. Ana. Ben dışarıda kaldım. Gel bari izleyeyim ya. Gelin bari parkur yapalım. Burayı bitirince elde mücevher veriyor, yani elmas. Aha, tur başlıyor. Atıcı herkesi öldürmüş. Atıcı olma şansım üç mü? Aa, hayır. Ya oyuncuyum ya. Asansöre binelim. Asansör geliyor. Asansör geliyor.
Hayır. Ya asansör gücünü kaybetti ya. Oha. Oha. Lan bu ne? Araba ışınlandı. Oha. Bu o Jenga oyunu mu? Bir tane daha Jenga oyunu vardı. Bu o mu? Acaba? Sesi kısayım ben en iyisi. Lan ben en iyisi burada kalayım böyle. Allah. Kaldık burada çocukla. Lan. Dur. Burası daha iyi. Ne oluyor, mesaj sesi geliyor iPhone. Bu Oppo bir kere. Oha. Nasıl? Bari parkur yapayım ya. <clears throat> Yani ne ittirmeye çalışıyorsun çocuk? Hayır neyse. Oy vereyim, oy vereyim, oy vereyim. Koş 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 koş. Oyum. Silindir ofis gökdeleni. Ya da modern kule. Evet. Bu ne? Oha bedava. Yo. yüz on dokuz yirmi oldu. Ya yine mi oyuncuyum? En yukarı çıkmayacağım, en aşağı ineceğim. Ben bir kere o nasıl? Neyse parkur yapayım bari. Ya değmiyor. Ya ne alakası var? Allah. Allah. Bir dakika bir dakika.
Hmm, harita orada ya. Ben o zaman haritaya atlayacağım. Aa, hangisi yeşil? Ya kırmızıymış. Ben sabah da oynadım. Hala sabah ama siz izlediğinizde akşam olacak. Daha sabah oynadığımda kırmızıydı. Yine kırmızı. Evet. Evli cevherimi ver. Verdi mi? yüz elli cevher buradan. Uy, bayağı iyi. İyi de cevherlerle ne oluyoruz? Ben bir şey anlamadım. Ne alacağım ben bu cevherlerle? Bir dakika. Hmm. Ne güçlendirmesi? Ya üf be. Şey yaramıyor. Modern asansör binası. Şimdiye kadar ki en çirkin bina. Modern tuğla asansör binası. Tabii ki de modern tuğla asansör binası. Çünkü tuğla tuğla. Tuğla tuğladır bir kere. Tuğla tuğladır, tuğla da tuğladır işte. Tuğla. Tuğlaya verin tuğla. Tamam. Hadi hadi tuğla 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 tuğla. Gel vatandaş gel, tuğlalara gel. Bir dakika. Bunu buraya atalım. Lan sen niye oraya gittin? Buraya geç, tamam. Yes. Hayır. Ya yine mi oyuncuyum? Modern asansör binası geldi. Oho. Böyle iniyoruz. Lan ya ben binmem lazım. Ben de bineceğim. Lan asansör boşluğuna geldim. Neyse şş, ben de al. Ya asansöre ben binmek istiyorum ya. Şarjdan bana ne? Mobil veri niye açıksa neyse. Boş verin gitsin. Ya ne araba atıyorsun ya? Ya ne araba atıyorsun? İniyor mu? İniyor tamam. Ya ne araba atıyorsun? Ne araba atıyorsun? Ne araba atıyorsun?
Çocuk bak orada sıkışarak ölürsün. Hadi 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 hadi. Asansörün içinde kalan. Aha. Ya. Asansör gücünü kaybetti ya. Lan bu ne ya? Şansa bak. Asansör mü zıpladı? Bana öyle geldi. Ne yapıyorsun? Bir dakika, nerede bu? Asansör zıplıyor. Oha. Nereden atıyor lan bu? Lan nereden atıyor bu? E nasıl yukarıya çıkacağız? Eee, asansör zıplıyor. Nasıl atıyorsa çocuk. Aa, burası bug'a girmiş böyle. Renk değiştiriyor. Aha, asansör yıkılıyor. Yes, yukarıya çıkabiliyorum. Lan. Aa. Ne ne? Kafama niye atıyorsun? Öldüğümüzde bir de iPhone mesaj şey, sesi geliyor. Mesaj, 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 mesaj işte. Evcil hayvan. Hmm, M dört yüz var. dört yüzde. dört yüze yok. Ama beş yüze var. En sondaki yirmi K uzaylı. Hmm, S F X. S F X ne? Ne? Aa, bu daha iyi. Ne? Join group. Ya. Lan harita ne ara seçtiniz? Neyse oyuncuyum. Şş. Dur lan dur. Dur. Lan dur be yahu. Lan merdiven yok mu ineyim?
Bak hiç duruyor mu asansör? Aa bu ne ya? Asansöre binemeden olur mu hiç? Şş, ne araba fırlatıyorsun? Hmm, bir dakika. Ne araba fırlatıyorsun? Dur bir daha yaparım. Ne araba fırlatıyorsun? Allah. Asansör kafama düştü. Sadece biz bu kız ikimiz mi varız? Asansör en güvenlisi değildir. En güvenli yer neresi söyleyeyim mi? Üst kat. Bir üst katta. Ya şurayı, şu asansörün tepesini kır da üst kata çıkayım. Yahu. Lan kapıyı da kapatmış. Ah tamam. Kapı, lan aa, dışarıda kaldım. Oo buradan gireyim tamam. Tamam tam buradan girdim ya, ne var? Oo Tofaş mı? Tofaş atıyor. Biz asansörde kalıyoruz. Lan bu ne ya? Bak asansörlü geniş kule tabii ki de. Hadi atıcı olma şansım yüzde on bir. Ya olayım ya, ne olacak? Aha. Vallahi atıcıyım. Hmm. Rampa açısı. Da araba. Aa, atıcı oldum. Bu arada. Nereye gidiyor bu benim attığım?
Ta. Ha, tamam. Ya öf ya. Kaybettim. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.